Merhaba, siz de muhakkak ki denk gelmişsinizdir. YouTube'da bazı kişiler çiçeklerinin, salon bitkilerinin ya da bazı sebze ve meyvelerin toprak yerine suda yaşayabileceğini iddia ediyorlar. Özellikle antoryum gibi bitkilerini topraktan çıkartıp suyun içine bırakıp burada uzun süre bu bitkinin yaşadığını, hatta çiçek açtığını, işte köklendiğini falan iddia ediyorlar. Şimdi bunun doğru olup olmadığını anlatmak istiyorum. Şimdi evet, suyun içinde bir süre yaşayabilir bazı bitkiler. O da bazı bitkiler, hepsi değil. Buna hidroponik deniyor. Yani SuKültürü deniyor. Bugün aslında birçok ülke, toprakları kısıtlı olan ülkeler TopraksızTarım yapmaya çalışıyorlar. Ama hemen söyleyeyim, bugüne kadar daha bunun başarıldığını söylemek mümkün değil. Sadece bazı sebzeleri, mesela marul, işte roka, maydanoz gibi sebzeleri suda yetiştirebiliyorlar. Ama şunu hemen söylemem lazım. Toprakta yetişen marulla suda yetişen marulun vitamin değerleri kesinlikle aynı değil. Suda yetişen sebzeler kesinlikle çok daha az sağlıklı. Vitamin ve mineral değerleri çok çok düşük. Çünkü bitki ya da işte sebze ya da her ne suda yetişiyorsa hiçbir şekilde istediği vitamini ve minerali toprak gibi sudan alamıyor. Şimdi suda yetiştirmenin bazı kuralları var. Siz eğer bu hani YouTube videolarına kesinlikle inanmayın çünkü doğru değil. Eğer herhangi bir şeyi, bir bitkiyi kısa bir süre suyun içinde yetiştirmek istiyorsanız öncelikle suyun içine bir takım besinler atmanız gerekiyor. Ancak besin atarsanız suda yetişebilir o bitki ya da herhangi bir çiçek diyelim. Ancak eğer besin çözeltileri atmazsanız bitkiniz bir süre sonra muhakkak ölecektir. Şimdi sadece bu da değil, ayrıca suyun içinde bir bitkiyi yaşatabilmek için ona da özel ışık gerekiyor. Yani ki kısa olarak şunu söyleyeyim. Sizin normal topraktan çıkartıp bir bitkiyi suyun içinde yaşatmanız kesinlikle mümkün değil. Çünkü ya o kadar basit ki aslında bunu yani fark edebilmek. Her şeyden önce toprak bitkileri böyle ayakta tutmak için değil, köklerin ihtiyaç duyduğu oksijeni sağlamak için gereklidir.
Muhakkak biliyorsunuzdur siz de. Kara bitkileri dediğimiz bitkiler aerobik solunum yaparlar. Yani enerji üretmek için oksijen kullanırlar. Toprak da köklere bu oksijeni sağlar. Dolayısıyla su içinde yetiştirmeye çalıştığınız bitkilerde oksijen eksikliği kesinlikle meydana gelecektir. Ve sürekli su içinde kalan bitki bir süre yaşar, köklenir ama ondan sonra oksijensizlikten buna biz anaerobik solunum diyoruz. Ve böyle bir solunum yapmaya çalışır ve zamanla bu da köklerini çürüterek ölür. Yani hiçbir zaman bitki sudan ve yeterli besini alamaz ve ölmeye başlar. Şimdi bu hidroponik sistemlerde dediğim gibi bitkilere özel besin çözeltileri verilir. Ancak bu besin çözeltileri de yine çok yetersizdir. Şimdi toprağın içinde her zaman bundan bahsetmeye çalışıyorum. Milyonlarca bakteri, mikroorganizma var. Yani o kadar zengin bir şey ki toprak. Yani baktığınız zaman su nasıl böyle bir mucize ise toprak da başka bir mucize. İnanılmaz bir şey toprak ve dolayısıyla bitkiler ancak toprakla hayatta kalabilirler. Toprak olmadan herhangi bir bitkinin yaşaması mümkün değildir. İşte dediğim gibi yine bazı işte sebze ve meyveleri her ne kadar suyun içinde yetiştirmeye çalışsanız da kesinlikle yaşayamaz. Hele bazı antoryum gibi tropikal bitkileri, özellikle de bu konuda sorular alıyorum. Çünkü birisi antoryumunu suyun içinde yetiştirmeye çalışıyor. Eski bir video esasında o. Ancak dediğim gibi tropikal bitkileri, çiçekli bitkileri, ağaçları ya da buna benzer işte küçük minik salon bitkilerini hiçbir şekilde suda yetiştiremezsiniz. Eğer bitkilerinizi suyun içinde uzun süre bıraktıysanız size hemen onu işte plastik, siyah, bol drenajlı bir saksıya taze toprakla ekmenizi tavsiye ederim. Ve yine dediğim gibi zengin bir toprak alın, hani bahçe bir toprağı satın alın ve ondan sonra da bitkinizi uzun bir zaman sulamayın. O kök çürümesi kendisini bitki kurutarak işte 2 ay boyunca güneş almayan bir yerde bekleterek bitkinizin kendisine gelmesini sağlayabilirsiniz. Şunu hiç unutmayın, toprak her zaman en iyi seçimdir. Bitkiler, neredeyse tüm bitkiler aleminin çoğunluğu toprakta yaşamaya uyum sağlarlar. Yani bu benim söylediğim bir şey değil. Gördüğünüz gibi bu gezegeni yaratımı böyle. Bitkiler toprakta yetişiyorlar.
Dediğim gibi SuKültürü bazı sebzeler ya da bazı çiçekler için kısa vadede bir seçenek olabilir ama kesinlikle su toprağın ekosistemini taklit edemez. Su toprağın verdiği hiçbir şeyi bitkiye veremez. O yüzden de hiçbir bitkiyi siz uzun vadede suyun içinde yetiştiremezsiniz. Bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz ya da yorumlarınızı daima bekliyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.